Aladağların nefesini hissedecek.
Biz çok yoğun bir süreç yaşadık 2024 yılında. Bu yoğunluk bitmiyor. Artık normal hale geldi. Mart ayı çok yoğun olur, Nisan ayı çok yoğun olur. Mayıs'ta geçici vergiyi yaparız. Ondan sonra nispeten rahatlardık. Eskiden, bundan 3-5 yıl önce belki, ama artık ne yazık ki öyle olmuyor. Yani bizim yoğun ayımız hangisi diye sorarsanız her ayımız çok yoğun. Dijital dönüşümü biz gerçekleştirdik çünkü bu ülkede. Ama bu bizim işlerimizi ne yazık ki kolaylaştırmadı. Biz çünkü yılda bir kere yaptığımız kapanış işlemlerini, örneğin sadece defter kapanış işlemlerini artık her ay yapar hale geldik. Biz yılda bir kere çıkardığımız bilançoyu artık her ay çıkarmak zorunda kaldık. Bu dijital dönüşüm sayesinde. Bunun sorunları devam etmekte, bunun sorunlarıyla uğraşıyoruz, düzeltebilmek için de uğraşıyoruz.